Güzel. Güzel. Banlayın. Orşip'i banlayın. Ben dayanamıyorum artık bugün. Elazığ hissettim. Elazığ. Dur abi, alacağım yerler dokuza yükseldim. Bir M'de dokuza tamam. Ama böyle olmaz ki ya. Biz yine bugün bat atacağız beyler.
Arıyorum.
Dışarıdan çıkacak bu sefer. Kimden oynayan varsa.
dört buz bu Trina mı?
Hangisi dört?
Birine dört. Diğeri de altı.
A- Az önce tam tersini denemişim. Demek ki yanlış.
<laughs>
sekize yanması demek dokuz gelmesi demek.
Tamam, ben geleni göndereceğim kanka.
Fake'ini verdim. ikiye üç dedim. üç buz dokuz trina yapacaktım. Dur. Yapacağım. dokuz trina üç buz değil. üç buz dokuz trina. Ver lan. Ver. Once me a goal.
Ben sana ne dedim? O üçüncü aşağı inecek dedim mi demedim mi?
Abi aşağı inmesin. Şu sert. Ver lan artık. Bir tanesi geçsin be. Abi ama bak bu önemli parça ha. Bence beş yedi böyle demişsindir. Yoksa tam tersi mi? Pat. Ver lan. Allah'ın cezası bu. Ben shell basam. Üzerindeyken küçük enter'la ellerimi çektim. Sakin. Yemedi. Hiçbir totem.
dört preview. Teco gelmiş ilk defa. Bas lan demiş. Ver lan anvil demiş. Burada attık. Şimdi erkek slotu dedik mi?
Ya net erkek slotu ya o.
Net erkek. Ver lan. Ver lan. İtemi de koydum. Bir preview attım. Yumuşak nedir? Ver lan o zaman. Hayırlı olsun demişler. Ne görmüştüm? İki kirve yedi buz. Sol başlarına bas. Al kırdın kırdın. İyi ben de gördüm, bol şans diyorum. Reis. Ver lan. Şu itemi basayım. Şu itemi bak. Şöyle bir basayım da şu itemi ondan sonra. iki trina üç buz. yüzde yüz hype train. Ne? Parmaktan. Yapıştır sert dediler. E bizi bozdu gördün mü? Semih abi bu konu bunu yazma, onu yazma. üç buz yedi trina.
Ultimaya item gerekiyor değil mi?
Yağıyor burada. Neye göre?
Yandı ya dönenler.
Ay abi. Zaman algımı kaybettim. Bugün pazar akşamı zannediyorum.
Evet evet. Evet evet. Tam olarak öyle.
You alone, or I leave you alone. So let me know if you give up hope by now. So let me know if you give up hope. Do I leave you alone or I leave You alone, so let me know if you gave up. I need ten more minutes, ten more minutes with you. Ten more minutes, oh, ten more minutes with you. Ten more minutes, ten more minutes with you.
Tak tak tak.
Geçmedi kardeş. Bize bok atıyorsunuz. Onunki de geçmiyor.
İyi, info vermesen iyi olur. Ha. Info vermesen chat- chat'tekiler gider ha. Küser gider. İyi iyiye bir slot istiyorum. İlk gördüğümü yapacağım. yedi buz dokuz trina. Şimdi
Fortune Fails kim?
Lenny neydi? beş sekiz daha doğrusu bize. Evet arkadaşlar, başladım E D'lere gelince.
Arkadaşlar yar yar olanın yar ikisi bir geçmesiz. Tövbe estağfurullah.
Abi sen söyle ya.
Abi bak ben bir şey söyleyeceğim. Ne olursun Anvil, Kenan, N T T Game, M Game, Korideko arkadaşlarım, değerli yetkili arkadaşlar.
Evet.
Ne olursunuz artık şu item geçsin ya.
İyi yayınlar Deli Bal.
iki Trina, beş buz.
Ver lan Anvil. Ver lan Anvil. iki dokuz. iki dokuz. Buradan çektim. Şöyle bırak. On. Ver lan. Allah canını alsın.
Ki
dört buz. altı trina M D. Ver lan artık bir tane dokuz M D.
hayırlı olsun. Ne kadar iyisiniz.